Ölme.
Profesör Doktor Canan Karatay imza gününde sağlıklı beslenmeyle ilgili uyarılarda bulundu. Her zamanki gibi bir okuyucusunun kitabını Sayın Koca Göbek diye imzaladı bir de Karatay Hoca. O göbekten nasıl kurtulması gerektiğini anlattı.
Korkut Bey, bakın ne yazdım. Ne yazdınız? Sayın Koca Göbek Korkut Bey'e.
Koca göbek diye not düştü kitabına. Okuyucusunu böyle uyardı Profesör Canan Karatay.
Erkeklere bir tane Karatay diyeti kitabı öneriyorum. Bir, ekmeği bıraksınlar, iki, şekeri ve tatlıları ve şekerli içecekleri bıraksınlar. Çok basit.
İstanbul'daki kitap fuarında hastaları ve okurlarıyla buluştu ünlü kardiyolog. İmza gününe Canan Karatay'ın diyalogları damga vurdu.
Sayın Koca Göbek Korkut Bey'e.
Genelde öyle tanınıyorum ama bu kitaptan sonra inşallah vereceğim, öyle tanınmayacağım.
Bu not onu daha da hırslandırdı. Hızla diyete başlayacağını söyledi Karatay'ın okuru.
Vallahi ben özellikle götürdüm zaten Canan hocamı görünce. İnşallah koca göbeği de yazdı, ondan vesile olur inşallah.
İmza almak için gelen bir diğer kişi öğretmen Elif Akdemir'di. Profesör Karatay'ın uyarılarıyla 4 ayda 16 kilo verdi.
Ekim'den şimdiye kadar. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Ekim ayından beri kaç kilo verdiniz?
16.
16, bravo. Öğretmensiniz.
Evet.
Çocuklarınıza da aynı şekilde öğretin.
Hocam zaten benden sonra kaç tane öğrencim başladı.
Çok önemli.
Örnek olun uyarısı yaptı Canan Karatay. Elif öğretmense hedefe ulaşana kadar yola devam dedi.
Hedefim 30 kilo inşallah. Takip ediyoruz, seviyoruz hocamızı.
Kanserden koruduğu söyleniyor. Gençleştirdiği, hatta zayıf.